Üçgen olmasının şartı doğrusal olmayan 3 tane nokta olacak. Mesela örneğin şunları birleştirdiğimde bir üçgen oluşur. Burada toplam 9 nokta var. 9 nokta üçgen olması için 3 nokta ihtiyacım var. 9'un üçlüsü. Doğrusal olunca üçgen oluşmuyor. Şu şekilde bir üçgen, şu şekilde bir üçgen olamaz. Onları çıkartacağım. 5'in üçlüsü eksi 4'ün üçlüsü. 9'un üçlüsü 84 eksi 5'in üçlüsü 10, 4'ün üçlüsü 4. Ne gelecek? 70 olacak. İkinci bir yoldan da yapabiliriz bunu. Üçgen olması için iki tane D2 doğrusu üzerinde, bir tane de D1 doğrusu üzerinde seçebiliriz. Ya da tam tersi iki tane D1, bir tane de D2 üzerinde seçebiliriz. Bu şekilde de üçgen oluşur. Yani 5'in ikilisi çarpı 4'ün birlisi artı 5'in birlisi 4'ün ikilisi şeklinde de olur. Şurası 5'in ikilisi 10 çarpı 4 artı 5'in birlisi 5, 4'ün ikilisi 6 geldi. Bu da yine 40 artı 30'dan 70 olacak.